Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere patatesli karnıyarık tarifiyle geldim arkadaşlar. Çok güzel bir ana yemeği. Şimdi yapımına geçelim. 6 tane patatesimi bu şekilde soydum. Suyun içine bıraktım arkadaşlar kararmasın diye. Sonrasında patatesimin yan tarafından ince bir şekilde üstten kestim. Ortasını bıçak yardımıyla birazcık kestikten sonra bir kaşık yardımıyla oydum. Kaşığınız biraz ince olursa arkadaşlar daha kolaylıkla kesebilirsiniz. Kalın olursa kesmiyor çünkü. Bu şekilde patatesimi oydum arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Suyun içerisine bıraktım kararmaması için. Tekrar ikinci patatese geçtim. Bıçakla bir ortasından biraz kestim. Sonra kaşıkla oydum. Bu kestiğim parçaları ve oyduğum parçaları kızarttım arkadaşlar. Kesinlikle çöpe falan dökmedim. Sizler de o şekilde değerlendirebilirsiniz. Oyma işlemi bitti, görmüş olduğunuz gibi hepsini oydum. Bunları da kızartmak için suyun içerisine bıraktım ki kararmasın. Peçete yardımıyla kuruladım arkadaşlar. Patateslerimizi kızartacağız. O yüzden yağın içerisine bıraktığımızda sıçramasın diye. Tavamıza yağımızı alalım. 1,5 çay bardağı kadar. Sonrasında patateslerimizi içerisine bırakalım. Her tarafını eşit bir şekilde kızartalım. Çok aşırı bir şekilde kızartmamıza gerek yok. Çünkü fırında da pişireceğimiz için hafif bir şekilde kızartsak yeterlidir. Kızarmış olan patateslerimizi alalım. İç harcımızı hazırlamaya geçelim arkadaşlar. Tavamıza bir yarım çay bardağı kadar yağ aldım ben. Çünkü benim kıymam yağsız. Sizinki yağlıysa almanıza gerek yok. Az bir yağ koyabilirsiniz. 300 gram kıyma kullandım arkadaşlar yemeğimin tarifinde. Kıymamı kavurmaya devam ediyorum.
Kıymalarım kavrulmaya yakın üzerine soğanımı ilave ediyorum. 2 orta boy soğan kullandım arkadaşlar. Sarımsak ilave ediyorum üzerine. 2 diş de sarımsak ilave ettim. Soğanlarımız piştikten sonra salçamız vardı. Salçamızı üzerine ilave ediyoruz. Salçamızı da kavuruyoruz. Sonrasında 2 tane orta boy domatesimin kabuğunu soydum, ince ince doğradım. İlave ediyorum. Arkadaşlar ben sonradan biber kullandım. Benim biberlerim donmuş olduğu için, pişmiş gibi olduğu için sonradan kullandım. Siz yeşil biberlerinizi soğanla beraber kavurabilirsiniz. Birazcık maydanoz, bir tane de yeşil biber kullandım arkadaşlar. Acı seviyorsanız acı kullanabilirsiniz. Tatlı seviyorsanız tatlı. Yarım çay kaşığı kadar karabiber kullandım. Bir tatlı kaşığı tuz ilave ettim. Bir tatlı kaşığı pul biber ilave edip karıştırdım. Ve iç harcımız hazır arkadaşlar. Patateslerimi orta boy borcama yerleştirdim. İçerilerine birazcık tuz ilave ediyorum. Çünkü kızarırken tuz eklemedik. Tuzsuz olur yemeğimiz. Sonrasında iç harcımdan patateslerin içerisine koyuyorum dolana kadar. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar kanalıma destek olabilmek için beğeni yapmayı, takip etmeyi, yorum yazmayı, videoların başından sonuna kadar izlemeyi unutmayalım. Zil işaretini aktif hale getirmeyi unutmayalım arkadaşlar. Getirirseniz size bildirim gelecektir. Yeni tariflerimden haberdar olacaksınızdır. Tariflerimin malzemelerini açıklama kısmına da yazıyorum. Oradan da ayrıntılı bakabilirsiniz. Patateslerimi doldurdum görmüş olduğunuz gibi. Üzerlerine domates parçaları koyuyorum bu şekilde. Sonrasında üzerine sos hazırlayacağız arkadaşlar. Yarım kaşık kadar salça, üzerine 1,5 su bardağı kadar su, 1-2 damla yağ koyuyoruz ve karıştırıyoruz. Yarım çay kaşığı kadar tuz ilave edip tekrar karıştırıyoruz ve yemeğimizin üzerine döküyoruz.
Islatmış olduğum yağlı kağıdı üzerine bu şekilde koyuyorum. Kapak yerine kullanıyorum arkadaşlar. Sonrasında 200 derece fırınımıza koyuyoruz. 20 dakika bu şekilde pişiriyoruz. Sonra kağıdı üzerinden alıyoruz. Bir 20 dakika daha pişiriyoruz arkadaşlar. Patateslerimiz pişene kadar fırında tutalım yemeğimizi. Yemeğimiz pişti görmüş olduğunuz gibi. Şimdi yemeğimizin kıvamına da bakalım. Gerçekten çok lezzetli görünüyor. İştah açıcı. Güzel bir yemek oldu arkadaşlar. Ana yemeği. Mutlaka yemenizi, tatmanızı tavsiye ederim. Denemenizi tavsiye ederim. Şimdiden herkese afiyet olsun. Tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler dilerim. Hoşça kalın.